Yeni bir videoyla karşınızdayım efendim. Evlilik cinsel hayatı öldürür. Öldürür mü? Evet, öldürür. Ne yazık ki böyle bir gerçeklik var. Araştırmalar sadece ülkemiz için değil, genel olarak tüm dünyada evli çiftlerin bir süre sonra cinsellikten uzaklaştığını bize gösteriyor. Yapılan araştırmalar Türkiye'deki her on kadından sekizinin orgazm olamadığını, her on erkekten yedisinin de cinsellikte performans sorunu yaşadığını bize bildiriyor. Cinsellik hayatımız için aslında en önemli meselelerden biri. İçine toplumumuz toplum, aile sistemlerimiz, kültür yapılarımız, tabularımız, hem kadınların hem de erkeklerin doğru bir cinsel eğitimle, doğru bir cinsel bilgilerle yetişmediğini bize gösteriyor. Öyle ki evli çiftlerde genellikle cinselliği erkeğin başlatması gereken bir eylem olarak görüyorlar. Bu yanlış cinsel inanış başka bir cinsel inanışın eklenmesiyle kadının hiç istememesi gerektiği, canının çekmemesi gerektiği bir şey gibi banal, aşağılık, kötü bir şey gibi geliyor insanların aklına. Sadece erkeklerin hakkı ya da erkeklerin istediği bir şeymiş gibi bir durum var. Bu konu çok önemli bir şey. Aslında bunun altında çizerek söylüyorum. Ülkemizdeki cinsellikte en temel sorunlardan birisi kadının anne olmasına, doğum yapması serbest ama sevişmesi yasak. E nasıl, sevişmeden nasıl doğum yapacak? Böyle bir tuhaflık var ülkemizde. Aslında kadınlar evlendikten sonra toplumda böyle bir yapıdan dolayı sıklıkla da zor zamanlar geçiriyorlar. Yok neden işte sonra evlendim, benim karım niye isteksiz? Yok niye evlilikte cinselliğimiz azaldı? Yok neden cinsellikten biz soğuduk diye düşünüp duruyoruz. Dürüst olalım. Çoğu evlilik Türkiye'de ne yazık ki yataklar ayrılmış ya da odalar ayrılmış. Evli çiftler ne yazık ki birbirlerinden uzaklaşmış. Çalışmalarda benim aslında çiftlerle görüştüğüm gözlemlerime dayanarak bunun birkaç tane sebebi olduğunu söyleyebilirim. Organik temelli sorunlar bilinen şeyler, işte hormonal sorunlar, organik hastalıklar. Bunları hariç tutarsak aslında evliliğin cinsellik yaşanmaması, az yaşanması diğer bir sebebi de cinsellikte ten uyumunun olmaması. Yani cinsel uyumsuzluk diyebiliriz. Cinsel ten uyumu dediğimiz bu proses ya kayboluyor ya çift arasında hiç oluşmuyor ya da işte çiftlerden biri kaybediyor, diğerinde isteksizlik gelişiyor. Bu şekilde bize çiftler gelebiliyorlar. Peki evlilikte cinsellik neden önemli? Ben bu kadar anlatıyorum anlatıyorum evlilik, cinsellik diye. Çünkü evliliğin sigortasıdır cinsellik. Tutkalıdır. İlişkiyi, kadını, erkeği bir arada tutar. Arkadaşınızla aynı evde yaşadığınızda o sizin ev arkadaşınızdır. Aranızda bir cinsellik yaşanıyorsa işte o zaman bu evliliktir, özel bir birlikteliktir. Diğer bir şey de kadın ve erkek cinsellikte birbirlerine teslim olurlar. Çekinmeden birbirlerine soyunabilmeleri için de bu gereklidir. Partnerimiz tarafından arzulandığımızda aslında biz kendimizi çok iyi hissediyoruz. Bu övgüyü aldığımızda çok iyi hissediyoruz ve tam ve bütün halde hissediyoruz. Diyelim ki evliliğinizde cinsellik bitmeye başladı.
Araya mesafeler girdi. Çiftler ister istemez bu durumdan olumsuz etkileniyorlar. Ne yazık ki toplumda erkeklerde olmak üzere ne yazık ki kadınlarda da artık çok görüyoruz. Bu kısım, tamamlanmamış kısım eksik kaldığında işte bu partnerlerden biri bu eksik kalan kaynağı dışarıda tamamlamaya çalışıyor. Sonrasında da zaten biliyorsunuz sadakatsizlik ve ardından gelen boşanma süreci. Şimdi cinsellikte bir de hani teslim olmayı konuştuk, birbirimize açık olmayı konuştuk. Bir de diğeri de dokunmak. Hani biz aslında toplum olarak dokunmayı pek de beceremeyen, pek de bilmeyen, bilse de uygulamayan bir toplumuz. Dokunmaktan kastım sadece tensel dokunma değil. Kişinin ruhuna dokunursun, gözlerine dokunursun, o sıcaklık sevgiyle tenine dokunursun. E, duyu teması aslında insanın özünde iyileştirici bir etkiye sahip. Ama biz ne yazık ki ülkece ya bu işi yapmıyoruz ya da beceremiyoruz. Temelinde biz insanoğlu aslında ruhsal da varlıklarız. Bir de aynı zamanda görsel. Evliliklerde bu cinsel soğukluğun sebeplerinden biri de cinsellik sırasında duygusal olarak çift arasında bir alışveriş yok. Kadın ya da erkek duygularının partneri tarafından fark edilip görülmesini ister. İşte bu fark edilme, görülme olmadığında kadınlar, ki çoğunlukla kadınların duyguları erkekler tarafından görülmüyor, o zaman bir ruhsal çöküntüye uğruyorlar. Türk erkekleri de cinsel olarak arzulanılmadıklarında ne oluyor? Kendilerine hakaret edilmiş gibi hissediyorlar. Eşinin soğuk olması, sırtını dönmesi ya da gönülsüz, isteksiz bir şekilde sevişmesi bir erkek için gerçekten çok ama çok kötü hissettiren, erkeğin kendi kişiliğini bir hakaret gibi algıladığı, yetersizim, değersizim, arızalıyım, istenmiyorum gibi hissettiriyor. Ki bir erkek için, çoğu erkek için bu kaldırılması ve katlanılması kolay bir şey değil. Baş etmesi gerçekten zor. Onun için de sevgili kadınlar, partnerinizle ilişkilerinizde gerçekten keyif aldığınız, hissettiğiniz cinsellikler yaşayın ve bunları onlara hissettirin. Bunu bir görev gibi yaptığınız zaman bir süre sonra gönülsüzlük, isteksizlik, baş ağrıları başlayacak. Sonrasında da çiftin tartışmaları başlayacak. Zaten bir çiftin cinsel yaşamları açısından tartışmalar başladığında ardından birbirinden soğunmanın başlaması da kaçınılmaz. Bu anlamda birbirimize dokunmayı bilmeliyiz, duygusal alışveriş yapmalıyız ve bunlar gerçekten bir çift için olmazsa olmaz kıymetli şeyler. Keyifli bir cinsel hayatınız olmasını istiyorsanız kadın ve erkek aranızdaki duygusal bağı güçlendiren, sosyal anlamda size kendinize de özgüven kazandıran, işte kanınızda serotonin, oksitosin, dopamin dediğimiz birçok hormonun salgılandığı, biyolojimize, sağlığımıza iyi gelen bir süreç cinsel yaşam. Bir de olaya bu gözle bakın. Cinsel yaşamdaki sorunlarınızı önemsemeniz gerektiğini düşünüyorum. Aslında muhakkak da bu sorunu çözemediğinizde bir cinsel terapiste, bir psikiyatri uzmanına, mutlaka profesyonellere başvurun. Bu sorunu yaşayan iki yetişkin olarak bir kere niyet etmelisiniz buna.
Bir şekilde çözülmesi gerektiğini düşünmeniz lazım. Aradan on yıl geçmiş, on beş yıl geçmiş, yirmi yirmi beş yıl geçmiş. Eğer böyle bir sorun varsa mutlaka böyle uzun süreli soluklu evliliklerde haftada en az iki defa kadın ve erkeğin kendilerine, birbirlerine dokunmaları ve birbirlerine hazırlanmalı ve cinsel anlamda bir araya gelmelerini önemsiyoruz ve öneriyoruz. Şimdi bana da konuşurken zor oldu. Biliyorum size de çiftler arasında konuşmak oldukça zor. Bütün bunları konuşmak toplumumuz için, hepimiz için biraz zor mu? Tabii ki zor. Ben de bunun farkındayım. İşte o annelik dediğimiz kutsal deyimi kadının hayatından çekip alalım. Sadece doğum, bakım veren, böyle kutsal bir varlık olarak kabul etmeyelim kadınları. Kadınların cinsel arzularının, ihtiyaçlarının olabileceğinin farkına varalım. Sevgili kadınlar, siz de bedenlerinizi tanıyın ve bu şekilde ilk olarak sürece başlayın. Kendi bedeninizi bilmeden, keşfe çıkmadan bu yolculuğa çıkamazsınız. Kadınlar ne görüyor? Ailelerinden cinselliğe yönelik çok katı düşüncelerle büyüyorlar. Onun için de doğru cinsel bilgileri öğrenmeli. Savunmaya yönelik işte aşırı bilgiler alıyorlar küçükken. İşte babasından, abinden, aşırı korumacılıktan ötürü cinsel kimliğini, cinsel enerjisini ne yazık ki evlilik öncesi keşfetmeden başlıyorlar. Kadınlar evlendikleri zaman birdenbire cinsellik masaya bir konu olarak geliyor ve bu konuyu bilmedikleri için de zorlanıyorlar. Sevgili erkekler, biraz daha sabırlı olun, anlayışlı olun. Bu şekilde olmanız gerekmekte. Ömür boyu bir birliktelik yaşamak istiyorsunuz ve bunun için evleniyorsunuz. Hepimiz böyleyiz. Cinsellik de her anlamda bizim gerçek bir ihtiyacımız. Onun için de sevgili çiftler, işbirliği içinde olun. Daha yakın olabildiğiniz, birbirinize kaliteli vakitler ayırdığınız, kaliteli dokunuşlar sunduğunuz, tatlı dilli olduğunuz durumlarda ve bunu günlük yaşantınızda da cinsellikte de devam ettirdiğinizde keyifli, kaliteli bir cinsel yaşamınız olabilir. Yıllarca kadınlar erkeklere cinsellikle ceza verdiler. Bu da diğer bir konu. Erkekler şimdi kadınlara bunun intikamını alıyorlar ne yazık ki. Ne yapıyor? Kadına ilgi vermiyor, romantizm vermiyor, ilişkiden mahrum bırakıyor. Bir çıkmaza giriyorlar ilişkileri. Kısacası cinsellik sadece evliliğin değil, toplumun da bir meselesi. Evlilik çok önemli bir kurum. Çok kaliteli olmalı. Temelleri sağlam atılmalı. Ondan sonra da o ayakların doğru şekilde çakılması lazım ki biz o temelde yükselebilelim. Mutlu aile, mutlu çocuk, mutlu toplumun temelleri işte böyle. Türkiye'de cinsel isteksizliğin, cinsel soğukluğun olması çok sık rastladığımız ve genellikle de sebebinin kadının duygusal ihtiyaçlarının karşılanmadığı bir durum. Erkeklerimiz bunu bilmiyor, bilse de zaten görmezden geliyor. Dokunmuyor, kaliteli vakitler geçirmiyor. Aslında bunlar son derece birleştirici ve iyileştirici etkiye sahip. Mutlaka çift olarak ortak bir dilin aranızda oluşturuluyor olması lazım. Bu sadece tek taraflı değil, her iki tarafın da gönüllü olması gerekiyor.
Ve emek vererek, çaba göstererek iyileştirici yönde adımlar atıyor olması lazım. Cinsellik bizim en özgür olduğumuz alanlardan biri. Birbirimize en özel alanda, o en özel zamanda özgürlük hakkı tanımamız gereken de bir zaman. Sadece erkekler cinsel baskın değil, burada çiftler arasında da bir ilişki olmalı. Bu söylediklerim ister hoşunuza gitsin, ister gitmesin. Kadın ve erkek cinsellikten eşit zevk alma hakkına sahiptir. Eşit haklara sahiptir. Eşit ihtiyaçlara sahiptir. Artık toplum olarak bizim de bunu kanıksayarak birbirimize saygı göstermemiz gereklidir. Oldukça zor ve keyifli bir konunun sonuna geldik. Aşağıya yorumlara merak ettiğiniz şeyleri sormayı, kanalıma abone olmayı, sevdiğiniz partnerlerinizle paylaşmayı, zile dokunup yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın efendim. Görüşmek dileğiyle.